Burada o olayları, o Yunan vahşetini yaşamış olan o Çameria Arnavutlarının anlatımlarını okuyup aktarmaya çalışıyorum. Şahit Nurişa Prronja, Paramethia. Paramethia, Çameria bölgesine çok güzel bir sahil kasabası, inanılmaz güzel bir yer. Ama şu an tabii ki Yunanistan'ın elinde, Yunanların elinde. Onlar her şeyi katletmeye, her şeyi zorla sahiplenmeye, insanların haklarını yemeye bayağı bir seviyorlar. Yani onlar İzmir'de denize dökmek az bile. Nurişa Prronja, Hüseyin ve Feride Demi çiftinin kızı, yaşı 30, Muharrem Prronja ile evli. Berat kentinde Sikuşe mahallesinde yaşayan bir ailedir. Yani Berat kenti Arnavutluk'ta şu anda çok güzel Bektaşi şehri olan bir yer. 27 Haziran 1944 tarihinde Zerva'nın mahiyetindeki Lefter Stungari yanındaki 20 askeriyle birlikte beni bıçakla tehdit ederek evimde bütün eşyaları zorla aldı. Yani şöyle söyleyeyim, internete girin ve Zerva yazın, Yunanlı, yani o katil çetenin başı Zerva yazın ve bununla ilgili Wikipedia'sında ve Türkçe olarak bayağı bir tezler göreceksiniz. Bunları öğrenmemiz lazım arkadaşlar ve hayatla ilgili ne kadar geçmişte yaşamış olan olayları ve acıları görüyorsak biz o kadar da güçlü oluyoruz. Çünkü ders çıkartıp ve hayatımızda nasıl daha mutlu olabiliriz diye ve nasıl daha pozitif bakabiliriz diye gerçekten bize ön gösteriyor. Evet, başlıyorum. 27 Haziran 1944 tarihinde Zerva'nın mahiyetindeki Lefter Stungari yanında 20 askeriyle birlikte beni bıçakla tehdit ederek evimde bütün eşyaları zorla aldı. O gece korkudan komşumuzun evinde kaldık. Ertesi gün komşum beni evinden kovdu. Üç çocukla gidecek bir yerim olmadığı için evinin bahçesinde ağaçların arasında saklandım. İnanılmaz tüyleri diken diken eden bir anlatım bu. O kadar böyle bir travma var ki burada. Oğlum 4 yaşında, kızlarım ise 6 ve 2 yaşındaydı. O gece Vangel Varakan'ın oğlu ve silahlı 3 arkadaşı evime geldiler. Kısa süre içerisinde beni buldular. 4 yaşındaki oğlumu zorla elimde aldılar. Oğlumu ağaçların arasında götürerek kesmekle tehdit ediyorlardı. Yani düşünün, yani orada koskocaman kaç yaşında askerler var ve 4 yaşında bir çocuğu annesinin kucağında alıp ve o kadını çocuğunu keseceğiz diye tehdit ediyorlar. Ne kadar ağır bir travma bir anne için. Ya çocuğun üzerinde biz bugün bir sinek dayanamazken Yani o 4 yaşında bir çocuğun böyle bir katillerin ellerinde görmek ki öyle katiller böyle katiller değildi bunlar ha. O çocukları alıp o bebeleri kundağında alıp canlı canlı ateşe atıp ve annelerini yiyin diyen bir zerva çetesi var burada. Ve yemeyen anneleri ki bir anne kendi çocuğunu piştiğini ya bırak yemeği ya, çocuğun canı canlı pişiyor yani. O kadını ben düşünmek istemiyorum ve o kadınları canlı canlı o tüfeklerinin iğneleriyle, bıçaklarıyla onlara kesip kesip öyle can vermesini bıraktılar. Kadınların memelerini de alıp da tavanda canlı canlı kesip orada astılar. Ve bunlar yaşayan insanlar anlatıyor. Öyle öykü değil yani, bir kitap öyküsü değil bu. Yaşanmış olan olaylar bunlar. 4 yaşındaki oğlumu zorla elimde aldılar. Oğlumu ağaçların arasında götürerek kesmekle tehdit ediyorlardı. Ben ise çıldırmışım. Çıldırmış gibi ağlayarak bağırıyordum. Sesim çıktığı kadar bağırıyordum. Sanki beni hiç duymuyorlardı ve oğlumu şöyle sesleniyorlardı. Sen yumuşak ve TAZESİN. Seni pişirip yiyeceğiz. Yani düşün. Böyle bir vahşet yaşandı. Bu nedenle Çameria soykırımı, Çameria etnosid, genosid diye bir olay var. Çünkü bu yaşandı ve bir kişi değil, binlerce kişi, binlerce kişi bu yaşatıldı. Çocuk, büyük, kadın, erkek, yaşlı demeden. Sen yumuşak ve TAZESİN, seni pişirip yiyeceğiz. Sesimi komşum Sotir Nikola duymuş. Yanıma geldi. Sonra hızla onların yanında gitti. Onlarla tartışır gibi bir şey konuşma yaptı. Yani Sotir Nikola bir Yunanlı. Onlarla tartışır gibi bir konuşma yaptı ve sonra bana döndü. Oğlunu bırakmak için para istiyorlar dedi. Para. Allah belasını versin bu paranın yani. Paranın gücü ne kadar kötü bir şey. Ben de parayı ödedikten sonra oğlumu geri verdiler. Oğlumun korkudan bembeyaz olmuştu ve adeta ölü gibi duruyordu. Boğazında kan akıyordu. Bugün de boğazındaki bıçak yarası izlerini görmek mümkündür. Bu durumdan kurtulur kurtulmaz Şaban Kura'nın evine gitmeye karar verdim. Yolda Zerva'nın bir grup askerleriyle karşılaştım. Dimitri Pasko'ya da onlardan birlikteydi. Yani kadın burada bunu anlatırken bu isimleri vurguluyor ya, bu isimler onların komşularıdır. Ve bu komşular onlar işbirliği yaptılar bu katil çetesiyle ve orada yaşamakta olan bu aileleri zulüm yaşattıkları, korku, dehşet sıçradılar. Yani düşünün, canlı bir bebeğin canlı canlı yakacak ve annesinin ye diyecek kadar katil çetesi bu. Yani dediğim öykü değil. Bunlar yaşanmış olaylar ve yaşayan insanlar bunu anlatıyor ve onlar biz kitaba birleştirdik ki o öykülerde bende 1000 tane daha var çektiğim öyküleri. Onları da ben kitapta yazmaya çalışıyorum şu anda. Hem Arnavutça hem Türkçe.
Dimitri Paskuya da onlardan birlikteydi. Bu kişi o gün İbrahim Balloti'nin karısı Bitula'yı bıçakla kesmiş, ayrıca Saniye Balloti'yi de benzinle acımasızca acımasızca yakmıştır. Alman askerleri çekildikten sonra bizim bölgenin jandarma komutanı Şapera ve bölgenin papazı bir emir çıkardılar. Emir şuydu: silahları teslim edin, böylece serbest dolaşabilirsiniz. Ya papaz da bu işin içerisinde. Emir şuydu: silahları teslim edin, böylece serbest dolaşabilirsiniz. Ama gerçekten bu söyleyişte samimi miydiler? Bu kararı bizim müftüye yazılı olarak göndermişlerdir. Bu hareket bizi yanılttı ve herkes silahlarını teslim etti. İşte Arnavutların bir zaafı var. Çabuk inanıyor, çabuk güveniyor ve bu nedenden, bu sebepten dolayı kazık yiyor. Bu hareket bizi yanılttı ve herkes silahlarını teslim etti. Daha sonra saklandığımız yerden çıkmaya başladı. Bu durumda Zervan'ın askerleri kasabadaki bütün erkekleri tutuklayarak hapishaneye attı. Daha sonra evleri basarak bütün zinet eşyalarını aldılar. Kadın ve kızları tecavüz ettiler. Ardından tutuklu erkekleri keserek öldürmeye başladılar. Kendim gözleriyle gördüm. 95 yaşındaki Celal Bolati'nin kafasını kesip kafasını bahçeye, bedeni ise bir duvarın üstüne atmışlardır. Daha sonra Tevfik Abazi'yi gördüm. Ayaklarını kesip ve omuzuna asmışlardı. Son olarak kalan bütün kadınlar ve çocukları toplayıp hapse attılar. Bir süre sonra çocuk ve kadınlar hapiste ölmeye başladılar. Kaç gün geçtiğini hatırlamıyorum. Fakat 3 İngiliz misyoner yanımızda gelip bizi kontrol ettiler. Bu kadar hatırlıyor kadın. Yani o yaşanmış olan bu soykırım esnasında kadın da o dönemi yaşayan şahıs ki bunu anlattığında bu kadın 102 yaşında falandı. Çünkü oradan hapisten kurtulayanlardan birisi ve Arnavutluğa Berat şehrinde yaşıyor kendisi. Şu an yaşamıyor, vefat etti. Çünkü şu an yaşıyor olsaydı 115 yaşında olacaktı. Ve maalesef ve maalesef bunlar kan donduran ifadeler. Ama burada biz bir toplumun etnosidini de bahsediyoruz. Ve bu toplum Çameriya Arnavutlar ki birçoğu bunlar da Türkiye'de yaşamaktalar. Hatta dört yolda yaşamaktalar. Özellikle Parga'dan gelenler. İzmir'de yaşayanlar var. Ankara'da yaşayanlar var. Yani İstanbul'da her yerde var ama yoğunlukla İzmir, Çeşme, Reisdere, Gülübahçe, Epir Arnavutları. Yani bu da böyle. Şimdi sizlerle başka bir öykü paylaşacağım.